Sandıkları patlatmaya hazır mıyız? Duymadım. Duymadım. Hazır mısınız? Evet gençler, sandıkları patlatmaya hazır mıyız? Sandıkları patlatmaya hazır mıyız? Sandıkları patlatmaya hazır mıyız? 48 saat uyumadan herkesin kapısını çalmaya hazır mıyız? Herkesin desteğini almaya hazır mıyız? Gazanız mübarek olsun, zaferiniz kutlu olsun, mutlu olun, sağ olun, var olun. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ben bir ay boyunca bizimle beraber seçim çalışmasına katılan bütün gönül dostlarıma, ekip arkadaşlarıma, belediye meclisi arkadaşlarıma, sizler buraya gelip bizi destekleyen sevgili kardeşlerime, abilerime, ablalarıma, çocuklarımıza, gençlerimize çok teşekkür ediyorum. Bir özel teşekkürü de Artuklu İlçe Başkanımız Mehmet Başkanımıza da talep ediyorum. Ona alkış talep ediyorum. Çok kısıtlı imkanlarla partiyi kurdu ve bu aşamaya getirdi. Özveriyle çalıştı. Kadın Kolları Başkanımız keza öyle. Gönüllü Kadın Kolları Başkanımız ve yardımcıları vardı. Onlara da biz teşekkür ediyoruz. Gençlik Kolları Başkanımız, gönüllü ekibi, Ortaköy, Kabaalan, Serap, Gökün gençleri. Unuttuğum var mı? Ali Paşa gençleri, Mardin Artuklu gençleri. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Hülya Hanım ve ekibine de çok teşekkür ediyoruz. Onları da alkışlıyoruz. Bütün mahalleleri, bütün Bağıstor, Babmişkiye, Çağ, Yenişehir, Gaziantep, bütün mahalleleri de alkışlıyoruz. Hepsini alkışlıyoruz. Adnan abimiz, Burhan abimiz, Ömer abimiz gece gündüz bize destek oldular. Allah onlardan razı olsun. Ama ben özellikle belediye meclis üyesi adaylarımız, Mele Nezir amcamız, lütfen ayağa kalkın. Eyüp abimiz, Şekip kardeşim, Veysi kardeşim, Mehmet kardeşim, meclis üyesi adayları, Ahmet Üründü kardeşim, Cesur abimiz, Şeyhmus abimiz, Aydın kardeşim, Melikşah kardeşim, Abdülkadir, Hacı Abdülkadir abimiz, Yılmaz kardeşim, Ahmet Çınarbaş basınımızı özveriyle yaptı. Kavga ettik, bazen kavga ettik, bazen ağladık ama çok iyi götürdü. Ona da ayrı bir alkış talep ediyorum. Ben kendi adıma söylüyorum. Allah bana çok güzel bir meclis üyesi listesi verdi. Tecrübeleriyle, imanlarıyla, çalışkanlıklarıyla gerçekten beni mahcup ettiler. Allah onlardan razı olsun. Allah bizleri birbirimize karşı mahcup etmesin. İnşallah Mardin Belediyesi'ni bu ekiple beraber şahlandıracağız, yükselteceğiz ve güzel hizmetler yapacağız. Torpil geçiyorsunuz ona, değil mi? Evet, özellikle ablalarım. Allah sizlerden razı olsun. Sizlerin duasıyla biz buralara geldik. Efendim, bugün bize daha Fas'tan gelen bir amcaoğlumuz var. İşini gücünü bıraktı. Sıraç kardeşimiz Fas'tan buraya bizi destek olmaya geldi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Kabala Kaya ailesi, bir teşekkür, bir alkış onlara. Babımişliye ailesi, bir teşekkür, bir alkış. Babısor ailesi, bir alkış, bir teşekkür. Şar, Gül Mahallesi, Medrese Mahallesi, Kayacan Mahallesi, bir alkış, bir teşekkür onlara. Zınlar burada, Zınlara bir alkış, bir teşekkür onlara da. Babiçöz, amcam Paşavat ailesinin mensubu, benim baş tacım, babamdan sonra bana hatıra kalan, ona da bir alkış. Abdülhamid amcam. Sevgili gönül dostlarımız, öğretmenlerimiz orada duruyor. Uzaktan bizi seyrediyorlar. Katılmıyor tabii ki. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bir alkış hocalarımıza da. Allah razı olsun. Böyle güzel bir kalabalık, bir coşkuyla 31 Mart'ın coşkusu, 31 Mart'ın zaferi müjdeler olsun bize. Bir ay boyunca burada bizim seçim büromuzda gece gündüz nöbet bekleyen emniyet mensubu, bekçi ve polis kardeşlerim. Allah sizden razı olsun, onlara da ayrı bir alkış.
Bugün bizi güvenliğimizi tesis etmek üzere buraya gelen emniyet teşkilatımıza, polislerimize buradan bir alkış, bir teşekkür. Ve sevgili gönül dostlarım, şehit düşmüş polis, asker, jandarma, bütün şehitlerimize buradan bir Fatiha gönderiyoruz onlara. Buyurun, arz ediyorum, bir Fatiha okuyalım. Evet, şehitlerimizin hakkı ödenmez. Bu yurdumuzun bütünlüğünün sağlanması için canlarından vazgeçen insanlardır. Biz her zaman şehit ailelerimizin yanında olacağız. Gazilerimizin yanında olacağız. Onların bu vefa duygularını ve onların hatıralarını sürekli kalbimizde taşıyacağız. Sürekli gerekli ilgi, alakayı, ihtimamı göstereceğiz. Nusrettin Çakar ve kardeşlerim de burada. Onlara da bir alkış, bir teşekkür. Allah razı olsun. Belediye eski işçilerimiz burada. Onlara da bir alkış, bir teşekkür ediyoruz. Dün buraya gelen, şimdi de olan Atasever ailesine de bir teşekkür ediyorum. Onlar da sürekli bizi destekledi, geldi. Kısacası bütün Artuklu halkına buradan kocaman bir alkış, kocaman bir sevgi gösterisi. Unuttuğum kimse varsa Allah razı olsun. Sevgili gönül dostlarım, hava biraz soğuk, fazla sizi bekletmek istemiyorum. Biraz sonra içeri girip bir çay içelim, orada da konuşalım. Yarın ve pazar günüyle ilgili ne yapmamız gerektiğiyle ilgili sohbet edelim. Ben şunu artık ifade etmek istiyorum. Lütfen hepiniz geçici müşahit kartı alın ve sandıklara sahip çıkın. Ben geçenlerde de söyledim. Seçim sandıkta kazanılır. Ve geçici müşahit arkadaşlar, sandık kurul üyelerimiz birleştirme tutanaklarını alıncaya kadar sandık mahallinden lütfen ayrılmayın. Sandık tutanakları sandık kurul başkanı, sandık üyeleri tarafından imzalandıktan sonra seçim torbası, oy torbası, seçim kurul başkanı, sandık kurul başkanı alındıktan sonra ve sandık kurul başkanı seçim kuruluna ilgili oy torbasını teslim etmeye gittikten sonra mahallenizden ayrılın. Kesinlikle sandıkları boş bırakmayın. Yapılan sayımlara dikkat edin. Seçim günü oy kullanmaya girenlerin tek başlarına girmeleri ve kendilerinin hiçbir baskı altında kalmadan oylarını kullanması için orada gerekli ihtimamı, gerekli özeni gösterin. Bazı yönlendirmelere karşı sandık kurul başkanını uyarın. Eğer buna gücünüz yetmezse emniyeti uyarın. Oradaki güvenlik teşkilatından yardım isteyin. Çünkü bazı partililer, bazı kendini bilmezler seçim günü bile yönlendirmeye açık bir şekilde bu meseleleri Yaşatabilmektedirler, gündeme getirebilmektedirler. Bu konuda azami hassasiyet gösterelim, sandıklarımıza sahip çıkalım. Allah'ın izniyle biz sandıklarımıza sahip çıkarsak gazamız mübarek olsun ve zafer bizim olacak. Ufak bir anekdot. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle. 1989 Muş Belediye seçimleri. Anavatan Partisi ve o zaman Refah Partisi. Erbakan hocamız daha yeni yeni partisi büyüyor, gelişiyor. 89 seçimlerinde 4 oy farkla kaybettik Muş Belediyesi'ni. Bunu hiçbir zaman unutmuyorum. 4 oy farkla. Onun için sevgili gönül dostları, bir oyun bile kıymeti fazladır. Bir oyun. Bir oy bizim için seçimi kazandırır. Bir oydan ne olur demeyin. Bir oy bile bize galibiyeti, zaferi müjdeleyebilir. Muş Belediyesi 4 oyla kaybetmişti o tarihte ve hiç unutmuyorum, biz böyle sabaha kadar üzülmüştük, darılmıştık, ağlamıştık. Onun için oylarımıza sahip çıkacağız, seçmenimize sahip çıkacağız ve zaferimize sahip çıkacağız. Gazanız mübarek olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.